Sorunun cevabını biliyor musun?
Böyle mi daha iyi böyle?
Abi keşke zamanında ders çalışsaydık. Şimdi sorulan sorulara cevap verebilirdik şu an.
Olsun abi. Ben her türlü köpek gibi çalışacağım. Biliyorsun ben sanat için her şeyi yapmaya hazırım.
Aman soyunma da Arif.
Üstüme iyilik sağlık ya. Ne soyunacağım oğlum, utanırım.
Gamze. Efendim? Ay, ünlü olma fırsatını kaçırmamalıyım. Ay, belki bu sefer zengin bile olurum. Hayatım kurtulur kız.
Aman inşallah rezil olmayız.
Ay, şarkı söylememe izin verirler mi acaba?
Böyle gelmiş böyle, böyle geçer dünya.
Rüya, ya bak onu bunu bilmem. Ekranda fazla göze batmamaya çalış. Yani seni biri beğenir, sonra başımı belaya sokma.
Aa, sen televizyona çıkmadan bu kadar heyecanlısın. Kim bilir televizyona çıksan seni nasıl durduracağız Kerem?
Ya hayatım bak şimdi düşün. Ekrandasın. Milyonlarca insan seni seyrediyor. Herkes sana hayran. Ülken için bir şeyler yapmaya çalışıyorsun.
Sonra?
Sonra seninle evleniyoruz.
Günaydın arkadaşlar. Sağ ol. Oturun. Ne bu haliniz böyle?
Öğretmenim televizyon geliyor ya ondan.
Ha, ondan böylesiniz.
Evet öğretmenim. Her iddiasına girerim, en popüler ben olacağım.
Yavaş. İstersen bunu canlı yayında seyircinin takdirine bırakalım Arifçim.
Öyle mi?
Öyle.
Yayın canlı mı olur bilmiyorum ama benim dersimi kaynatmaya kalkarsanız biraz sonra hepiniz cansız olacaksınız, onu bilin. Dersimiz tarih. Şöyle bir iki ısınma sorusuyla başlayalım. Kalk bakalım Yeliz. Bravo! Evet. Sen bize İttihat ve Terakki Partisi'nden bahset biraz.
Ay, tabii ki öğretmenim. Ee, <laughs> e, İttihat ve Terakki Partisi tarih için çok önemli bir partidir. Ama sizin sağlığınız bizler için çok daha önemlidir sevgili seyirciler.
Bravo!
Sağ olun. Canlarım benim.
Şimdi konuğunu, haftanın konuğunu çağırma zamanı. Sen de otur yerine. Hepiniz ünlü olmak istiyorsunuz ha? Canlı yayının getirdiği o sabun köpüğü şöhretin yeni kurbanları sizlersiniz, öyle mi? Peki şeyi hatırlar mısınız, bu bir bebek... B B G evi vardı. Orada bir Melih vardı, hatırlayanınız var mı?
O kim lan?
Ne ya? Hatırlamıyor musunuz Melih'i?
Ya hatırlamazsınız. Şimdi o çocuk ne yapıyor hiçbirimiz bilmiyoruz. Kimin ne hakkı vardır ki bir genci alırsın tepelere kadar çıkarırsın, ondan sonra oradan bırakırsın. Şimdi Melih ne yapıyor bilmiyorsunuz değil mi? Ama hepiniz ünlü olmak istiyorsunuz. Ünlü olmayı düşüneceğinize derslerinizi düşünün. İlla sanatçı olmak istiyorsanız kendinizi yetiştirmeniz lazım. Şimdi izninizle, yüksek müsaadelerinizle ben dersime devam etmek istiyorum sayın star adayları. Tabii bu arada star olmayı düşünmeyenler de vardır içinizde, haksızlık etmeyelim. Bu Ali nerede?
Ee, şey bugün de gelmedi öğretmenim.
Açın kitaplarınızın doksan sekizinci sayfasını. Ne oldu bu çocuğa?